Herkese merhabalar. Evet, Didim Efeler Mahallesi'nde, Villalar bölgesindeyiz. Arkadaşlar, merkeze en yakın konumdayız şu anda. Mini Carrefour'un hemen arkasındayız. Didim'de Liman Yolu Mini Carrefour'sa genel olarak zaten bu konumu burayı çok biliyorsunuz. Genelde de biz burada villaları Mini Carrefour'ya göre, yani sizlerin daha çok bildiği yere göre konumlandırıp bu şekilde tarif ediyoruz. Şu an Carrefour'un arkadaşlar, Mini Carrefour'sa marketin hemen yanından girdikten sonra 1, 2, 3. parseldeyiz. Yani ortalama 4. ya da 5. ev olması gerekiyor. Sizlere arka cephe bir villa tanıtacağız. 6 milyon 475 bin TL satış rakamımız var. Ortalama 8 yaşında olan bir villadır. Tek dezavantajı var arkadaşlar. Tek girişi var. Yani ön tarafta oturan biri var. Dörtlü bitişik nizam bunlar. İki tane villanın girişi burada. İki tane villanın girişi diğer tarafta. Bizim girişimiz burada tektir. Hatta şöyle girelim, girerken anlatalım daha iyi olacak. Ön taraftaki villa 12 ay boyunca oturan biri var arkadaşlar. Komşunuz var. Yani eğer komşuluğa önem veriyorsanız veya işte burada yaşarken çok fazla gelip gitmiyorsanız tabii ki de komşunuzun olması sizin için çok daha büyük bir avantaj. En azından evinize göz kulak olacak. Evinizin aynı arsanın içerisinde 12 ay boyunca yaşayan birinin olması büyük bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. Yani kimileri için avantaj, kimileri için dezavantaj, artık kendinize göre değerlendirebilirsiniz. 4+1 bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Burası veranda alanımız. Gördüğünüz gibi yürüyüş yollarımız, zeminimiz tamamen seramik olarak yapılmış. Şurada bir yeşil alanımız var gördüğünüz gibi. Liman yoluna sadece 100 metre mesafedeyiz. Bütün, yani şurada neler var? Mesela örnek veriyorum, mini Carrefour'sa var. Buradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Hemen karşı tarafta 3-4 tane eczane var. Sağlık ocağı var. Pazartesi pazarı diyoruz. Pazartesi günleri kuruluyor. Hemen karşı taraf arkadaşlar. Yolun hemen karşısı. Yani birçok şey elinizin altında. Çarşıya gitmek isterseniz de yine dümdüz yürüdükten sonra araçla zaten 2 dakikada gidiyorsunuz da yürüyerek de ortalama 7-8 dakikada arkadaşlar merkezin içerisine, bankaların olduğu yere, çarşıya erişim sağlayabiliyorsunuz. Bakın ev tertemiz. Hiçbir masrafa ihtiyacı yok. Gördüğünüz gibi burada bir televizyon ünitesi yeri var. Buraya televizyonunuzu yerleştiriyorsunuz. Arka tarafa da bu şekilde yapboz seramik diyoruz arkadaşlar. Bunlardan yerleştirmişler. Devamında şuraya bir oturma grubu atarsınız. Şuradan televizyon izleyecek şekilde şöyle U şeklinde bir oturma grubu atılabilir.
Genellikle zaten orayı kullanırsınız. Hani kahvaltı, yemek vesaire gün içerisinde oturum sağlamak için oralar tercih edilebilir. Evin içi tertemiz, duvarlarımızda hiçbir deforme yok. Asma tavanımız var. Spot aydınlatma, led aydınlatma hepsi mevcuttur. Beyaz lake dolap kapaklarımız, siyah çerçevelerimiz, güzel bir mermerimiz. Burada bir penceremiz var arkadaşlar. Dışarıya açılıyor. Buzdolabı yeri, burada ankastre seti ve bulaşık makinesi için yerimiz mevcuttur. Şurada arkadaşlar hemen merdiven altına gelmiş bir küçük acil ihtiyaçlarınızı gidermeniz için lavabomuz bulunuyor. Üst kata çıkalım. Videonun ben sanırsam veranda alanında 4+1 diye söyledim. Onu videoda düzelteceğim. 3+1 bir villa burası. Şimdi geldi aklıma. Öyle söyledim sanırsam yanlışlıkla. Evde arkadaşlar Vestel klima var. Odalarda. En üst katta da var. Bunlar evin içerisinde kalacak. İlk odamız burası. Tam kare şeklinde geliyor. Oradan direkt balkonu da gösterebilirsin Baran. Ortalama 13-14 metrekarelik bir odaydı burası. Her iki odadan da bakın gördüğünüz gibi şurada ince uzunlamasına bir balkonumuz var. Buradaki odadan da az önceki odadan da ikisinden de dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var. Şimdi panjurlarımız var. Elektrikli değil. Bu şekilde manuel kontrol edebileceğimiz panjurlarımız bulunuyor. Doğalgaz tesisatımız hazır evde. Eğer doğalgazı beklemek istemezseniz arkadaşlar direkt kurulumunu yapabilirsiniz. Burada bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Belki bu duşakabini değiştirmek isteyebilirsiniz. Eski tip çünkü. Ama bu da zaten teferruatlı bir duşakabin değil. Tek cam olduğu için çok basit bir tadilatla bunu da halledebilirsiniz. Sadece değişim yaparsınız. Burada arkadaşlar koridor boşluğunda bakın banyonun içerisine koymadan şuraya çok güzel bir mobilya yapıp içerisine termosifonu ve çamaşır makinesini koyabileceğiniz bir alanınız da bulunuyor. Yani banyonun içerisinde olmaması büyük avantaj. En azından kullanım alanınız daha ferah olacaktır. Şimdi son kattayız. Burada bir teras, bir oda, bir de banyo lavabomuz var arkadaşlar. En üst kattaki odalarda genelde benim en çok dikkat ettiğim şey tavan yüksekliğidir. Bakın şuradaki tavan yüksekliği hemen hemen 3,5 metrekare, metrekare diyorum, 3,5 metre uzunluğu var. Yine Vestel klimamız var. Şu şekilde mecbur eğim olması gerekiyor. Bu eğime kadar da yine 2 metreden daha fazla bir kapı yüksekliğimiz bulunuyor. Şimdi hem odanın içerisinden hem de arkadaşlar ortak kullanım alandan da ikisinden de terasa çıkış yapabileceğimiz bir alanımız bulunuyor. Terasa baktığımız zaman bakın hiçbir masrafı yok. Üst taraf komple pergüle artı lambiri yapılmış. Burada bir lavabomuz var. Bunu isterseniz mutfak haline çevirebilir. Etrafını komple kapatıp burada bir salon mutfak alanı da oluşturabilirsiniz kendinize. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar alt katta televizyon ünitesinin arkasında kullanılan malzemenin aynısı burada da kullanılmış. Yapboz dediğimiz bir mermer sistemi arkadaşlar, birbirine geçmeli. Onlardan komple etrafı dönmüşler ki hiç böyle herhangi bir su alma, işte duvarda leke asla oluşmaz. Yerlerimiz zaten mermer, giderlerimiz burada bulunuyor. Yani gayet mantıklı, tertemiz alınabilecek bir villa. Doğalgaz tesisatımız hazır demiştik. Isı pompası taktırmak isterseniz de buraya taktırabilirsiniz. Arkadaşlar konum çok güzel. Evet, arka cephe olabilir, girişi tek olabilir. Ön taraftan geçiyor olabilirsiniz. Bunlar tabii ki de fiyat konusunda zaten düşmesi gereken şeyler ki zaten ön cephesi olsaydı ortalama fiyat direkt 7-750'lerden başlardı. Bir de havuz var orada. Hani bunları da hesap etmeniz gerekiyor. Arka cephe olduğu zaman zaten bir tık fiyat uygun oluyor ama burada evin içerisine bakmak lazım. Konumu değerlendirmek lazım. Şurası liman yolu. Her şey ayağımızın altında. 6 milyon 450 bin TL arkadaşlar. Satış rakamımız 6 milyon 450 bin TL. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da var. Birebir yüz yüze pazarlık yapabiliyorsunuz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.